Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zhonya Network'te kasılıyoruz. Benim hesabım çalındı ve tüm itemlerim gitti arkadaşlar. O yüzden şimdi sıfırdan kasılmaya başladım. Önce para kasacağız. Sonra Kirby set. On güzel para çıktı. Ve yine kastık. Ultra sıkıştırılmış. Şimdi ultra sıkıştırılmış kasmadan önce şuradan hemen alalım. Bize dört tane daha lazım kuvvet çarmı için. Arkadaşlar bunlardan bayağı para veriyor. Bunlardan kasmak gerçekten bayağı bir önemli. Şimdi bunlardan bayağı bir kastım ben. Aynen yeteri kadar değil, hatta daha da fazlasını kasmışım. Aynen öyle. Şimdi hemen bir şuraya gidelim. Evet, kuvvet beş çarmımız hayırlı olsun. Şimdi bir de ne kaldı? Acele çarmı. Acele çarmını da alalım hemen. Alacağım ama şimdi değil. Yani Biri A F K. Şimdi Fener şimdi değil. Evet. Ben bakalım ne kadar geliyor. Güzel ya. kırk iki tane oldu. Şimdi bize bir, bir otuz ikilik daha lazım. Ve hayırlı olsun acele şarjımızda. Şimdi bize lazım olan tek bir şey kaldı. Ya bunlardan gıcık kapıyorum. Beni salın artık hocam ya. Bu arada arkadaşlar, eğer Feather Client'in nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız ee, kanalın yirmi abone olması gerekiyor. Ve bu videoya yirmi like. Onun haricinde Feather Client'ı göstermeyeceğim. Çünkü Feather Client yapmak gerçekten kolay bir şey ama gördüğünüz gibi bu şu anda benim crackli. Yani benim oynadığım şu anda crackli. Eğer bunun yapımını istiyorsanız Ee, videoya yirmi like dediğim gibi ve yirmi abone. Evet, yirmi like ve on abone ya da yirmi abone olsun. Hatta yok, on abone olsun. yirmi birazcık fazla oldu. Çünkü yani gerçekten Feather Client zor bir şey. Yapılması gerçekten. Şu anda aşırı iyi. Bir sürü model ayarları falan var. Ayarlarını da isterseniz yani onun da videosunu paylaşacağım hepsiyle birlikte. Dediğim gibi yirmi like artı on abone o zaman olur. Onun haricinde yapmam. Yaparım ama çekiliş de yapmam gerekiyor. Daha çekiliş yapmadık. Yapacağız ama adam kesmem lazım. Daha yani. Gördüğünüz gibi adamlar bayağı güçlü yani. Gördüğünüz gibi no hurt cam'im de var. No hurt cam. Bayağı iyi bir şey bu. Adam size vurduğunda sizin ekranınız sarsılmıyor. Değil oldum göz. Bunda hile gibi oynatıyor yani. Gerçekten bayağı iyi. Şimdi Zhonya'dayız. Ama tek sıkıntı dünyaya gidelim bakalım. Evet, sıkıntı hareketler ya. Ha, bu arada arkadaşlar renk ayarları da üstüne var yani burada. Renk ayarlarını kendim yapmadım bu arada. Minecraft'tan yapamazsınız. Onun için de Feather Client gerekiyor. Like atacaksınız ya. Bir tak tak. Çok da bir şey gerektirmiyor. Bedava, ücretsiz. Hemen şuraya atalım. Evet, kaçıyoruz. Let's go.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.